Bütün yaz böyleydi, biliyor musun?
Abi kaldırma, kaldırma. Aşağı doğru, şöyle aşağı doğru. Aşağı doğru.
Baş o tarafa mı, bu tarafa mı?
Bu taraf baş.
Ne taraf?
Bu taraf baş. Ters
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Yok, babamız uzun süredir zaten rahatsızdı. Biraz böyle yatağa bağımlıydı. Zaten biraz bekliyorduk. O da çok acı çekmeden huzur içinde aramızdan ayrıldı. İnşallah mekanı cennet olur.
Allah rahmet eylesin.
Evet, ona huzur, bize hasret oldu şu an. Yok, ben çekimdeydim. Çekimde aldım haberi. Hemen atlayıp buraya geldim. Hemen annemler zaten burada, kardeşlerim. Onlar yanımdaydı. Evlatlar olarak elimizden geleni yaptık.
Yani Necdet amcayı da bir 25 yıldır tanıyorum ben, ayrılsak da beraberiz de. Hakan'la tanıştığımızdan itibaren tanıyorum. Çok sevdiğim bir abimdi. Zaten uzun zamandır da rahatsızdı. Mekanı cennet olsun yani, diyecek bir şey yok. Hayat böyle bir şey. Yarının garantisi yok. Yani yaşlılığa ya da gençliğe bakan bir şey değil. O yüzden hayatı en güzel şekilde, en huzurlu şekilde, en mutlu olacak şekilde yaşamak lazım. Bir gün çünkü şalter kapanıyor, gidiyoruz. Allah mekanını cennet etsin. Huzur içinde yatsın.
Amin.
Musallada yatan merhum Necdet Yılmaz büyüğümüze dünya ve ahiret tüm hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dönüyoruz. Dön, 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 dön. Beyler dönüyoruz. Beyler dönüyoruz. Beyler dönüyoruz. Dönüyoruz.